Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Gazeteci Hacır'dan canlı yayında bomba C H P iddiası. Değerli izleyenler, C H P yakınlığıyla bilinen gazeteci Gürkan Hacır, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun C H P Genel Başkanlığı'na adaylığını duyurabileceğinin altını çizerken, bu bilgiyi İ B B çevrelerinden aldık ifadelerini kullandı. Hacır, İmamoğlu'nun net bir açıklama yapacağını vurgularken, İmamoğlu'nun ilk defa değişim talebi doğrultusunda ne istediğini, nasıl bir yol haritası izleyeceğini net bir ifadeyle açıklaması bekleniyor dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.